Merhabalar, sekiz aylık bebeğim için yürüteç almak zorunda kaldım. Çünkü kollarımda ödem oldu ve dizlerimdeki kaslar zayıfladı sürekli kucakta taşımaktan. Tabii ki çok bindirmiyorum. Sadece on on beş dakika kadar bindiriyorum ama bu bile yetiyor gerçekten.
Herkese merhaba. Bugün bebeğim için aldığım yürüteci tanıtacağım. Biz Prego aldık. Ben daha önce e, araştırdım almadan. Çünkü e, yürüteçlerin birçoğu kafa travmalarına sebep oluyor. İşte düşüyor çocuk. Bir sürü kaza, yaralanma olabiliyor. O yüzden de ben en son Prego'da karar kıldım. Prego'nun şöyle bir avantajı var. Birazcık ağır bir yapısı var. Yani tamam, yürüteçlerin hafif olması öneriliyor. Fakat ben bilerek birazcık ağır olanını tercih ettim. Çünkü hem demirleri daha güçlü, daha kuvvetli, hem de kolay bir şekilde çok fazla hani hıp hızlı gitmesin, düşer, bir yere çarpar, çarpıp kafasını vurabilir, içinden çıkabilir, işte takla aşabilir gibi, takla aşabilir diye düşündüğüm için buna karar verdim. Bunun şöyle bir avantajı var. Tekerlekleri silikondan yapılmış ve silikon tekerlek. Silikon tekerlek çocuğun fazla hızlanmasını önlüyor. Çok hızlanmadığı için de tehlikeyi biraz daha düşürmüş oluyor. Aynı zamanda şu kenarlarının yapısı birazcık daha geniş diğer yürüteçlere göre ve gerçekten biraz ağır bir yürüteç. Diğerleri çok hafifti. Birçok markaya baktım, birçok marka araştırdım. Bunu da önce Civil'den baktım, sonra Ebebek'ten baktım. En son oralarda stok olmadığı için internetten sipariş verdim. Ebebek'in kendi internet sayfasından. Da süsleri de vardı. Tabii benim bebek bunları çıkardığı için size şimdi yakından da göstereceğim. Böyle bir döndüreyim. Siz de görün. Şöyle. Bunun hepsi hepsi parçalanmış bir şekilde geliyor. Siz kendiniz evde yapıyorsunuz, monte ediyorsunuz. Aynı zamanda bu yürütecin bir özelliği daha var. Atlı karınca olabiliyor. Yalnız e, videoda e, çok video izledim. Bu atlı karıncaya nasıl dönüştürülüyor da bir türlü bulamamıştım. E, çok dikkatli baktığım zaman arkada şu kilitler var. Bakın şuradan göstereceğim şimdi size. Şu arkada kilitler var. Bunları çıkarmanız gerekiyor. Çıkardıktan sonra iki tarafta açılmış oluyor. E, şuradan da şuradan da yükseklik ayarı var. Şurada mandal var. Şöyle göstereyim. Şurada kırmızı bir mandal var. Böyleyken kilitli durumda. Şöyle çevirdiğimizde açık hareket ettirebilirsiniz. Ama şu an şöyleyken kilitli durumda. Çocuğunuzun boyuna göre ayarlayabilirsiniz. Çocuğun ayağı çok havada kalmasın. Çünkü havada kaldığı zaman ucunda yürümeye çalışıyor. O da çok doğru değil. Kornası var. Burasını da çevir. Burada aynı zamanda şöyle çocuğu oyalaması açısından düşünülmüş. Aynı zamanda müzikli. Birçok müziği var böyle. Ondan sonra size şimdi yakından göstereyim.
E, kumaş yapısını. Bu aynı zamanda şöyle çıkıyor, altı vakumlu. Sonra tekrar kendiniz vakumu şöyle monte ediyorsunuz. Ve atlı karıncaya, e, ve atlı karıncaya nasıl dönüştürülüyor onu gösterecektim. Şurada iki tane e, buton var. Bunlara basıyoruz ve şöyle yukarı doğru katlıyoruz. Aynı şekilde, ay bu da düştü. Şimdi bunu geri tekrardan koyalım. Biraz vakumu iyice sıkılat, vakumu iyice sıkıştırmak gerekiyor. Şimdi şu ayağını da aynı şekilde şu düğmelere basıp yukarı katlıyoruz. Ve şu an e, atlı karınca olmuş oldu. Şöyle göstereyim. Evet, şu an atlı karınca konumunda. Şurada halı olduğu için ben çok şey yapamadım. Şurada göstereyim. Hı. Şu an daha iyi sallanıyor. Görünüyordur umarım. Şimdi yakından gösterelim. Bir saniye. Ee, burada kumaş yapısı gayet iyi. Buralarda delikler var. Bunlara takıyorsunuz şuradaki şeyleri sabitlemek için. Burada süsler var. Bunlar benim bebeği bayağı oyalıyor. Şurada butonlar var müzikli. Şurada butonlar var müzikli yine. Ondan sonra atlı karınca konumunda şu anda. E, aynı zamanda süsleri vardı. Onlar da düştü şu an. Birazdan takarım ya da resimli halini eklerim. Takılmış şekilde olan halinde eklerim. Tekrar bir sallayalım atlı karınca konumundayken. Şimdi tekrardan yürüteç konumuna çevireceğim. Şu arkasını da altını da göstereyim. Bu şekilde. Şimdi tekrardan yürüteç konumuna çevirirken de yine buradaki butonlara basıp şöyle çeviriyoruz. Buradakileri de şöyle çeviriyoruz. Hatta bir tanesini kapatayım isterseniz. İsterseniz bir tanesini kapatayım. Şurada e, yerleri var. Şöyle öne doğru ittirmeniz gerekiyor. Yine çıkarırken de birisini şöyle öne çekmeniz gerekiyor. Şurada tırnakları var. Yani şöyle çekmeniz gerekiyor. Çektikten sonra da çıkarıyoruz. Çıkarıyoruz şu şekilde. Ama bunu e, hiçbir videoda göstermemişler ve çok hızlı sanki tık diye açılan bir şeymiş gibi göstermişler. Aslında o kadar da basit değil yani. Burasını açıp kapatması. Tekrardan yapalım. Şimdi şöyle tık aşağı doğru indiriyorsunuz. Kilitleniyor. Yukarı doğru çekiyorsunuz. Açılıyor. Sonra da çıkarıyorsunuz. Aslında kolay ama birazcık uğraş istiyor. İlk başta ben kırılır falan diye e, çok cesaret edememiştim. Tekerleri de böyle silikon. Onları da göstereyim yakından. Evet arkadaşlar, tekerleri de böyle silikon. Bunlar bebeğin çok hızlanmasını önlüyor. Yani bu yürüteçte bebeğin düşme imkanı neredeyse yok arkadaşlar. Zaten e, bindirdiğinizde en fazla on on beş dakika bindirin. Çünkü e, Yani siz başında olun. Her zaman bir gözünüz üzerinde olsun. Ne olur ne olmaz. Sonuçta kaza her an gelebilir. Ama bunda düşme im- imkanı çok çok az. E, ağır bir yürüteç dediğim gibi. Demirleri falan güçlü, kaliteli malzemeden yapılmış, kaliteli plastik. Müzikleri güzel düşünülmüş. Zaten diğer yürüteçlere göre fiyat olarak da kıyasladığınızda bunun bir tık önde olduğunu görebilirsiniz. Benim bugün Prego yürüteç hakkında söyleyeceklerim bu kadar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.